Merhaba arkadaşlar, dersime hoş geldiniz. Bu dersimizde dünyanın önde gelen edebiyatçılarını, psikologlarını etkileyen değerli bir bilim adamı Friedrich Nietzsche'yi inceleyeceğiz. Öncelikle neden Nietzsche'yi bilmemiz önemli, ona bir değinmemiz gerekiyor. Edebiyatla, felsefeyle, bilimle, sanatla neyle ilgilenirseniz ilgilenin bir noktada karşımıza hep Nietzsche çıkar. Nietzsche ismini görürüz. Kim var? En başta Heidegger, Albert Camus, Foucault, Derrida, Thomas Mann ki Alman önemli roman yazarlarından birisi. Bir tane romanında da Friedrich Nietzsche'nin hayatını anlatmıştır. Doktor Faustus isimli romanında. Ayrıca dünyanın önde gelen psikologlarından Sigmund Freud, Jung, Adler gibi önemli psikoloji alanında önemli isimleri de yine etkilemiştir Nietzsche. Bundan dolayı hayatını ve eserlerini kısaca bilmemizde mutlaka fayda var. Bu dersimizde çok fazla ayrıntılara inmeden neden Nietzsche'yi bilmeliyiz ve hayatından kesitleri size aktaracağım. İlerleyen zamanlardaki derslerimde de kitaplarıyla ilgili sizlere ayrıntılı olarak videolar, ayrıntılı olarak dersler yapacağım inşallah. Ve Türkiye, tabii Türkiye'de de Türkiye Edebiyatı'nda da başta Yahya Kemal kısmen ve diğer önemli bazı yazarlarımız da yine etkileniyor. Türkiye Edebiyatı'nda etkilemiş bir isim. Nietzsche deyince öncelikle aklımıza gelmesi gereken şey Batı'da o güne kadar alışılagelen her şeyi yıkmak istemesi. Neyi kastediyorum? O döneme kadar inanılan her şeyi, Avrupa'da inanılan her şeyi Nietzsche aldatmacı olarak niteliyor ve yeni bir ortaya düşünce atıyor. Bundan dolayı zaten önemli. Bundan dolayı unutulmuyor. Sürekli gündemde. Yunanlıların o döneme kadar Apolloncu yönü ön plana çıkarılırken ilk defa Dionysosçu yanını ortaya koyuyor ki hatta bununla ilgili de bir tane de kitabı var. Trajedinin Doğuşu diye. Bunu da ilerleyen derslerimizde yine göreceğiz. Avrupa'da bilgi, varlık ve eylemin yeniden sorgulanmasını sağlayan isimdir Nietzsche. Yani bilgi nedir? Neden bilgiye ihtiyaç duyarız? Varlık dediğimiz kavram nedir? Dünyada nasıl bir amacı vardır? Neden yaşar bu varlık? Neden vardır? Ya da eylem, insanların eylemlerini yapmaktaki, gerçekleştirmekteki amaçları, gayeleri nedir? Bu eylemin amacı nedir? Yaşamın amacı nedir? Yaşam nasıl bir yörüngede devam etmelidir gibi sorgularla hayatın yeniden sorgulanmasını sağlayan bir isimdir Nietzsche. Bu da ilginç bir bilgi. Birinci Dünya Savaşı'nda arkadaşlar Alman askerlerinin çantalarında iki tane kitap bulundurulması zorunlu koşuluyor. Bunlardan birisi din kitabı olan Aziz Yuhanna İncil'i, ikincisi ise Nietzsche'nin yazdığı Böyle Buyurdu Zerdüşt. İlerleyen dersimizde bu kitaba tekrar döneceğiz. Nietzsche'nin eserlerinin şöyle de bir özelliği var. Hayatının son yıllarına doğru kız kardeşi bütün kitaplarının yayımlatılmasını üstleniyor. Bir kısmını bazı sahtekarlıklar yaparak bir kısmını değiştirerek Nazi ideolojisine hizmet edecek biçimde yeniden bastırıyor. Böyle de bir talihsizliğe uğramıştır Nietzsche'nin kitapları.
Nietzsche'nin en büyük sorusu belki de insanlık nasıl tedavi edilecek? Karşımızda bir insanlık var, insanlar var. Hastalıklı ruha sahipler. Bu insanlar nasıl tedavi edilecek? Yani buradan kastettiğimiz ne? Çevresindeki insanlara zulmeden, bunu marifet gibi sayan, haksızlık yapan, göz göre göre torpil, rüşvet yiyen, arsız, namussuz tipli insanlar var. Biz bunları nasıl tedavi edeceğiz? Ve ya genel anlamda nasıl tedavi edilecek gibi sorgularla buna bir cevap aramaya çalışıyor Nietzsche. Kendisini bir alanda yetiştirmekten ziyade bilim, sanat, felsefe alanlarında çok iyi yetiştirmiş bir isimden bahsediyoruz. Aynı anda üç dalla uğraşmış, hatta kendine ait besteleri, müzikle bile uğraşmış, kendisine ait besteleri olan bir isimdir Nietzsche. Bir hobi olarak yapmıştır belki ama o alanda da bir uğraşısı vardır. Nietzsche'nin asıl alanı filolojidir arkadaşlar. Filoloji ne demek? Dil bilimi. Bundan dolayı da dünya ona göre bir metindir. Okunmayı bekleyen, herkese göre ayrı bir anlamı olan, dolayısıyla diyor hakikat diye, ortak bir hakikat diye bir şey yoktur diyor Nietzsche. Herkesin kendine göre bir hakikati vardır diyor. Dünya bir metin, kainat bir metin ve biz onu okumak zorundayız. Herkes de kendisine göre okur diyor. Yani burada bir sürü psikolojisinden kesinlikle bahsetmiyor zaten. Sürüden, sürü psikolojisinden çok çok uzaktır, hatta karşıttır Nietzsche. İki tane önemli kavramı. Olmazsa olmaz. Üst insan. Nietzsche bir insan tanımında bulunuyor. Örnek bir insan, diğer insanlardan farklı, sürüden ayrı, aykırı, olumlu özellikleri barındıran, diğer insanlardan üstün bir insan. Üst insan kavramını ortaya atıyor. Ve bu insan sürekli kendisini yenileyen, sürekli bir yeniden doğuşta bulunan bir insan. Buna da bengi dönüş adını veriyor. Ne demiştik? Nietzsche yıkacak. Yıkar ama yıkar, yıkarak düzen önerir. Düşünme hastalıklarını insanlara gösteren bir isim Nietzsche. Düşünme hastalıklarını insanlara gösteren isim. Nermi Uygur Türkiye'de önemli bir sanatçıdır. Onun güzel bir cümlesi var. Diyor ki bir yaşamı olduğunu Batı insanı Nietzsche ile bulup çıkardı. Yani yaşamı sorgulamaya aslında Batılılar Nietzsche ile başladılar. Yaşama nasıl bakacaklarını Batılılar Nietzsche ile birlikte öğrenmeye başladılar. Avrupalı yorumcuların şöyle bir ifadesi var. Gerçekten çok önemli. Nietzsche yaşamasaydı diyor Avrupa kültürü şimdikinden çok çok farklı olurdu. Daha farklı olurdu. Yani Nietzsche bu derece önemli bir isim. Eğer o yaşamasaydı şu andaki Avrupa kültürünü belki de çok çok daha farklı olarak görebilecektik. Ne demiştik? Sürüden ayrı ve ne diyor Nietzsche'miz? Daha az acı istiyorsanız gidin sürünün bir parçası olun. Nietzsche'nin çok sıra dışı özgün bir yaşamı var. bin sekiz yüz kırk dörtte Almanya'nın bir kasabasında doğuyor. Anne ve baba tarafından dedeleri birer papaz. Kendisi de zaten ilahiyat eğitimi almış bir isim Nietzsche. bin sekiz yüz kırk dokuza geldiğinde ise babasını kaybediyor beş yaşındayken. Kız kardeşiyle annesinin bakımlarını da o üstleniyor. Yunanca ve Latinceyi çocukluk yıllarında öğrenmiş. Kompozisyonlar yazmaya başlamış. İlkin zaten yazma uğraşısına kompozisyonlar yazarak başlıyor. Schopenhauer felsefesiyle tanışması onun düşüncelerini çok etkilemiş. Düşüncelerinin değişmesini ve hayatında bir dönüm noktası olduğunu söyleyebiliriz. Düşüncelerini değiştiren bir isim Schopenhauer. Daha tez yazmadan o döneme kadar bin sekiz yüz altmış dokuz yılına gelene kadar yazdıklarından hareketle bir profesörün referansıyla tez yazmadan Basel Üniversitesi'ne klasik filoloji bölümüne profesör seçiliyor. Bakın her insanın yapabileceği bir şey değil. Daha ortada yaz-, yazılmış bir tez yok, yapılmış adam akıllı bir bilimsel çalışma yok ama o güne kadar yazdıklarından hareketle üst düzey bir insan, bir bilim adamı size referans oluyor ve sizi bir profesör olarak bir üniversiteye öğretim üyesi olarak seçilmenizi sağlıyor. yetmiş yılına geldiğimizde çok çetrefilli, çok karmaşık, çok sıra dışı bir hayatı var demiştik ya Nietzsche'nin. Fransa-Almanya Savaşı'na gönüllü hasta bakıcı olarak katılmış bir isim. Kaderin belki de bir cilvesi, burada dizenteri ve difteriye yakalanıyor. Hayatı boyunca maalesef bu hastalıktan kurtulamıyor ve bir daha da sağlığı adam akıllı düzelmiyor. yetmiş iki yılına geldiğimizde ilk kitabı, ilk eseri olan Müziğin Ruhundan Tragedyanın Doğuşu. Bu kitap ilk yazmış olduğu ilk kitaptır. Bu kitaba ne demiştik? Dionysosçu yönüyle ilk defa ele aldı Avrupa medeniyetini. Filologlar ne yaptı? Dolayısıyla karşı çıktılar, onu dışladılar. Büyük tartışmalar yaşandı. Tabii bu da bir nevi Nietzsche'nin adının duyulmasını da sağladı. Görme bozukluğu başlıyor yetmiş üçte. Fransa-Almanya Savaşı'nda ne demiştik? Dizanteriye yakalanmıştı. Yavaştan görme bozukluğu başlıyor ve düşüncelerini ara ara başkasına yazdırmak zorunda kalıyor. Neden? Şiddetli baş ağrıları çekiyor, mide rahatsızlıkları çekiyor. Bu da haliyle sanatçıyı, bilim adamını etkiliyor. yetmiş yedi yetmiş dokuz yılları arasında önemli okuduğu isimler, okuduğu önemli isimler Voltaire, Diderot, Mark Twain, Gogol, Lermontov, Poe gibi isimleri okuyor. seksen yılına geldiğimizde ise durum o derece kötüleşiyor ki artık kendi kendine kitap okuyamıyor ve etrafındaki dostları okuyor, o da dinliyor. Düşüncelerini ise tamamen dostlarına yazdırmak zorunda kalıyor. Bu dönemde Byron, Stendhal gibi isimleri okuduğunu görüyoruz. seksen üçte çok çok ses getiren, belki de en önemli eseri kabul edilen Böyle Buyurdu Zerdüşt yayınlanıyor. Ve kendisi de zaten bu eseriyle Alman dilini mükemmel hale getirdiğini, iki isimden sonra kendisinin bu alanda üçüncü isim olduğunu söylüyor ki bunlar Luther ve Goethe'dir. Bundan sonra kendisinin olduğunu söyler. Aynı yılda kız kardeşi Yahudi düşmanı biriyle nişanlanıyor. Buna tahammül edemiyor ve annesiyle kız kardeşinden ayrılıyor Nietzsche. Böyle bir nişanlılık ve daha sonrasında bir evlilik yapması kız kardeşinin sonraki yıllarda Nietzsche'nin yazdığı eserlerinde maalesef değiştirilmesine neden olacaktır. seksen yediye geldiğinde Dostoyevski'yi keşfediyor. Ne demiştik? yirmi bir yaşında Schopenhauer, otuz beş yaşında Stendhal, seksen yedi yılına geldiğinde de Dostoyevski'yi keşfediyor. Belki de hayatında üç önemli isim diyebiliriz bu isimlere. Hayatının son yıllarına yaklaştığında, doksan dört yılına geldiğinde kız kardeşi tüm eserlerinin yayınlanmasını üstleniyor ve dediğim gibi eşinin bir Yahudi düşmanı olmasından dolayı abisinin yazdığı kitapları, eserleri değiştirerek Nazi ideolojisine uygun şekilde yayınlatıyor, değiştiriyor. Bu da eserlerinin başına gelmiş bir talihsizlik diyebiliriz. bin dokuz yüz yılında ise Nietzsche vefat ediyor. Ömrünün son on yılını İsviçre, Fransa, İtalya gibi ülkelerde, bu ülkelerin çeşitli pansiyonlarında, evlerinde Ağır sağlık sorunları içerisinde geçirmiş. Yine de bu, bunca rahatsızlığa, bunca olumsuzluğa karşın en önemli yapıtlarını da yine bu hastalığı sırasında yazmayı başarmış bir isimdir. Birçok eserini özellikle üniversiteden ayrıldıktan sonra yazmış bir isimdir Nietzsche. Evet arkadaşlar, kısaca toparlayacak olursak Nietzsche hakkında bunları söyleyebiliriz. İlerleyen zamanlarda Nietzsche ile ilgili çok çok daha güzel videolar, başka videolar, dersler sizinle yapmaya çalışacağım. Umarım faydalı olmuştur. Faydalı olduysa veya düşüncelerinizi yorumlarınızda belirtirseniz memnun olurum. Ben edebiyat öğretmeni Yusuf Eren. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize güzel ve mutlu günler diliyorum.